Murat Çetin. Haşa! Allah var mı? İnsan düşünen ve düşünce yetisini kullanmakla mükellef bir mahluktur. Doğruyu eğriden ayırıp gerçeği hayalden öte tutabilir. Mesela bir şeyin varlığını ispat etmek çok kolay ve yokluğunu ikna zor olduğu halde hem de varlığını ispat edecek çokça delil bulunmasına rağmen en ufak bir itiraz o kişiyi şüpheye düşürüyorsa bunun sebebi aslında o kişinin düşündüğünü zannettiği halde düşünememesidir. Konuyu şöyle bir misalle açıklayayım. Sual: Allah var mı? Cevap: Var. Sual: Allah'ın varlığına delil nedir? Cevap: Kitap ve sünnet. Sual: Kitap ve sünnet nasıl bir delil ortaya koyuyor? Cevap: Her şeyin Allah'ın varlığına bakan cihetini izah etmekle. Sual: Biraz açabilir miyiz? Cevap: Elbette. Kur'an-ı Kerim manen der ki, şu alemde gördüğünüz her bir ziyafet, rızıklandıran bir rezzaka, teşhir edilen her bir sanat, kendini tanıttırmak isteyen bir sanatkara, asker gibi istihdam edilen her bir canlı, onları terbiye eden bir kumandana, sinema levhası gibi dikkatinizi çeken her değişiklik, o işi bilen bir senariste ve anlam yüklediğiniz her bir fen, hikmetamiz bir katibe işaret etmekle birlikte varlığını ispat eder. Hem yeryüzü etrafında hem bizzat nefislerinde ayetlerimizi, kudretimizin alametlerini öyle göstereceğiz ki, nihayet peygamberin söylediği şeyin hak olduğu kendilerine zahir olacaktır. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Fussilet 53. Evet, bu kadar delilin rağmına embesil bir kişinin ortaya attığı bir şüphe, bazılarının inancını sarsıyorsa burada bir mantık hatası vardır. Deccal Amerika'nın sonu yaklaşıyor. Kur'an-ı Kerim'in işareti ve hadis-i şeriflerin açık beyanıyla Deccal olduğu ayyuka çıkan Amerika, Afganistan'da kestaneyi çizdirince şamaroğlanına dönüştü. Girdiği savaşta ensesinden bir tokat yiyerek Rusya-Ukrayna savaşında da istediğini alamadı. Şimdilerde Fransa'nın da desteğiyle Ermenistan üzerinden Rusya'ya ayar vermeye çalışıyor. Azerbaycan-Ermenistan savaşında had bildirilen Paşinyansa bunu kendi için fırsat biliyor. Hülasa, şaşırmış merkebin kar yemesi gibi Deccaliyetin temsilcisi Amerika kendi sonunu hazırlayacak hamleler yapmaya devam ediyor. Daha ne olsun? Taş da yağdı.
Geçtiğimiz haftalarda Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın "olmaz olmaz deme" şeklinde naklettiği bir atasözü vardı. Bu sözü anlamayanlar, anlam yüklemek istemeyenler veya bu sözü anlamsız bulanlar da oldu. Bu konudan kat-ı nazar, Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra depremzede bazı kişilerin bunca musibetten sonra daha ne olacak, başımıza taş mı yağacak sorusunun en güzel cevabı olmaz olmaz deme cümlesidir. Ne mi oldu? Başımıza meteor düştü. Demek olmaz olmaz dememek lazımmış. Arif olan anlar. Kişi hakkında hüsnü zan ve suizan eşit dengede olmadığı zaman realiteyi arama. Zira hayal dünyasında var olan ortadaki soyutluk abidesidir. Hakikati halde ise böyle bir kişi yoktur. Hayalperestlerin kulakları çınlasın. Selam ve dua ile. Fi emanillah.